Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın ile Başkan Serdal Adalı arasında transfer bütçesi ve oyuncu kalitesi yüzünden soğuk rüzgarlar esiyor. Camiayı heyecanlandırmak isteyen yönetimin şampiyonluk kadrosu vaadi Sergen Yalçın'ın astronomik talepleriyle çatışma haline aldı. Sergen Yalçın'ın istediği dört ila beş takviye için gereken rakam Beşiktaş'ın mevcut harcama limitlerinin çok üzerinde. Listede bitirmeye yakın bir tek oyuncunun bile olmaması krizin kanıtı gibi. Başkan Serdal Adalı'nın Fenerbahçe ve Galatasaray seviyesine çıkacağız sözleri sonrası Sergen Yalçın'ın masaya koyduğu liste kulüpte şok etkisi yarattı. İddialara göre Sergen Yalçın, Osimhen ayarında santrfor, Asensio kalitesinde orta saha, Skriniar sertliğinde stoper ve Leroy Sané hızında kanat oyuncusu talep etti. Bu isimlerin maliyetini duyan Başkan Adalı'nın şartelleri attı. Yalçın'ın verdiği listedeki oyuncuların bonservisleri en iyi ihtimalle yetmiş beş milyon euroyu aşması sıkıntı yarattı. Yalçın çok sert. Sergen Yalçın daha önce transferde geri adım atmayacağını net bir dille ifade etmişti. Kendi planlamamızdaki, bizim belirlediğimiz seviyedeki oyuncuları alamazsak, sadece sayı tamamlamak için oyuncu almayacağız. Yalçın ayrıca başkanın sezon başındaki transferleri ben yaptım, artık yetki Sergen Yalçın ve Serkan Reçber'dedir sözlerini hatırlatarak tam yetki istedi. İşler çok karışık. Öte yandan Beşiktaş'ın önündeki en büyük engel ekonomik tablo ve kadro yapısı üzerindeki görüş ayrılıkları. Başkan Adalı, mevcut kadronun kalitesine inanıyor, bu takıma kötü takım diyecek adamla tartışırım. Bu takım iyi bir takım, sadece bazı eksikleri var.